Şimdi geçeceğiz de bu arada.
Ama çok penaltı kurtaran kaleci olmamasına rağmen Muslera. Yani çok kurtaran kaleci, mesela bazıları, bazı kalecilerin vardır.
Özelliği, en büyük şeyi penaltı.
Yani kusur aradık, biz de bulduk en sonunda da Muslera ile ilgili onu söylemek istiyorum. Penaltı kurtarmak kolay bir şey değildir. Fakat penaltı kurtaran kaleciler çoktur. Böyle e, birçok kaleci söyleyebiliriz. Mesela penaltılarda kaleye Yaşar'a geçirirlerdi. Sarıyer'de oynadığı Galatasaray'la bir yarı final maçıydı galiba. Tam hatırlamıyorum bir rakibi. Hemen Müller'di kaleci. Mert Müller vardı ya.
Hı, Mert Müller, evet.
Hemen Yaşar abi geçtiler. Turu geçtiler. Çok penaltı kurtardı. Bir de Fener Galatasaray Cumhurbaşkanlığı Kupası maçıydı. Fatih Hoca'nın da penaltısını kurtarmıştı.
Ya benim de aklıma bir şey geldi ama e, farklı bir olay.
Çok penaltı kurtardı. Söyle.
E, Allah rahmet eylesin, Selçuk Yula'nın da dündü galiba değil mi hocam?
Evet.
yedinci yıl ya da sekizinci.
Evet, ben onu yarına bırakmıştım. Dündü. Yarın Fenerbahçe maçı.
Allah rahmet. Hayır, şimdi yavaş penaltı kullanma geldi bir anda gözümün önüne onun penaltıları geldi.
Tabii. Şimdi çok e, enteresan penaltı atardı.
De o yüzden.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Galatasaray'da da çok kısa bir sezon oynadı. Allah rahmet eylesin.
Bir sezon.
Ben yarına bırakmıştım. Selçuk Yula
Ya keşke söyleseydin. Şimdi bu konu açılınca aklıma geldi ama yani sonuçta.
yok yok iyi yaptın. E, ben penaltıdan bağımsız e, o çok özel bir dostumuzdu. Birkaç yaşta büyüktü. Abimizdi bizim için öyleydi. E, önce insan sonra oyuncu profillerinden birisi de Selçuk Yula'yı sevmeyen yoktu. Bütün kulüp taraftarları da, oyuncu arkadaşı, milli takıma falan giderdik. Çok özel bir insandı. Ee, Allah rahmet eylesin.
Ya onun penaltıları da çok özeldi değil mi hocam? Yani fantazisi, fantazisi çizgiyi geçip durmasıydı topun.
Çok, hayır, iyi futbolcuydu. Rıza Çalımbay'dı hemen hemen öyleydi biliyorsun. Rıza da öyle penaltı atardı. Rıza da gelir dururdu böyle yavaş atardı penaltıyı ama atardı. Rahmetli Selçuk da e, iyi santrfordu ve iyi penaltıcıydı ama önce çok çok değerli bir dostumuz.
Yarın biraz daha e, onunla ilgili sizin özel anılarınız e, olacak.
Allah rahmet eylesin. Hatta bu işlerin uzmanı Türkiye'de bir numara Şero'dur Mustafa. Bir üç beş tane golünü de bir sürü gol atmıştır. Bize güzel Bordo, Mordo maçını o bulur, merak etme. Şero bulur. Selçuk dostumuzu.
Kapatırken iki tek teknik adam görüşüne bakalım mı hocam?
Korktum mu?
Gelmişken. Hayır, onu e, dün dün akşam Evet, hocalarla kapayalım.
İyi olur. Hocaların evet.
Bakalım neler söylüyorlarmış. Söylemişler. Okan Buruk geliyor. Maç iki takıma da gitti geldi. İlk yarı direkten dönen top. Antalyaspor'un yakaladığı önemli bir pozisyon. Kaçan penaltı var. Muslera inanılmaz işler yaptı. İlk yarıda oyuna hakim olduğumuz daha çok dakikalar vardı. İkinci yarıda zaman zaman biz zaman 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 biz zaman zaman Antalyaspor kontrolü ele geçirdi. Maç sıfır sıfır bitecek mi derken hücumda yaptığımız hamle vardı. Gomis'i öne, Seferovic'i arkasına almak çok çabuk karşılığını verdi ve önemli bir galibiyet geldi.
Evet.
Yarışın içindeyken çok fazla transfer konuşmak istemiyorum. Yaptığımız takımı güçlendirmek. Mertens önde dört bölgede de oynuyor.
Üç bölge, üç bölge diyelim.
Torreira Torreira hem üçlü orta sahada hem ikili orta sahada oynayabilen bir oyuncu.
Evet.
Bize büyük katkı sağlayacaklarını düşünüyoruz.
Evet.
Kuşkusuz.
Direkt santrfor zor.
Evet.
Mertens ama kenarda, sağda, solda, forvet arkasında.
Aslında Aykut Hoca'nın sevdiği forvet oluyor. Hani dört altı sıfır oynardı ya. Mertens'i oraya. <laughs>
dört altı sıfır Aykut Hoca
Fenerbahçe'deyken bu sohbeti yapmıştık, ben hatırlıyorum.
öyle mi?
Ee, kimi oynatmıştı?
Ama
Eskişehir'den gelen. Ee, Alper Alper'e Alper Potuk'u koymuştu oraya, hatırlıyor musun?
ha, dört altı sıfır evet.
E, forvetsiz çıkıp Mertens'i koy.
Biraz daha biraz daha vakit geçirelim de Göktuğ'la Fırat Hoca bir çıldırsınlar orada.
Ya, evet evet tamam. E, Nuri Hoca'yı da bakalım, noktalayalım, evet.
Yani Nuri Hoca da orada.
Ha, yardımcısı var tabii, e, Nuri Hoca konuşamıyor. Hemen verelim. E, Alfons Gronendlik'i söyledikleri. Mutsuz olacağımız bir oyun oynadığımızı düşünmüyorum. Ayağımıza fırsatlar geldi ancak değerlendiremedik. Muslera kariyerinin en önemli maçlarından birini oynadı. Rakibimiz bizim yapamadıklarımızı yaptı. Gomis bitiriciliği yüksek bir oyuncu. Girdikten birkaç dakika sonra golü attı şeklinde oyunu özetlemiş.
Evet. Eğer UEFA kararı değilse, yerel federasyonların alabileceği bir kararsa, eğer Nuri Hoca teknik direktörlük yapıyorsa onu dinleyelim.
Onu dinleyelim.
Eğer böyle bir şeyse e, yenilik yapmaya çalışan federasyondan da varsa böyle bir imkan, tabii bilmiyorum teknik olarak.
Evet.